Aslı Hanım'dan başlayalım. Köstebek pastanın tadı nasıl olmuş?
Maalesef beğenemedim.
Niye?
Çünkü neden? Keki çok kuru olmuş, çok sertti.
Evet, kuru olmuş.
Krema bulamıyorum.
Muzu.
Kreması çok az olmuş.
Krema bulamıyoruz. Çok koydum. Ben çok oldu düşündüğünüzü.
Bulamıyorum. Yani keki çok kalın ve çok sıkışmış, yani sert buldum. Benim bir de hazır kutu mu aldınız yoksa kendiniz mi yaptınız malzemeler için?
Çok pardon, yediğinizde bayat gibi mi geliyor?
Evet, aynen öyle. Yani sert,
Kek ne?
Yani evde yapıldığını ya da hazır olduğunu ayırt edemediniz mi?
hani ayırt edemedim.
Hayır, keki kendim yaptım aslanım. Hani dolapta beklediği için kurumuş olabilir.
Elinize sağlık. Hani ben de köstebek pastasını yaparım.
Afiyet olsun.
Köstebek pastanın altı ıslatılıyor mu peki?
Islatılıyor.
Ben ıslatmayı düşündüm ama bu sefer çok yumuşak olur diye ben ıslatmıyorum.
Ben ıslatmıyorum. Ben ıslatmıyorum.
Ama olur mu ıslatmadan güzelim?
Islatsanız daha olur. Islatmadan olmaz. Kuru olur.
Aslı beğenmedi. Afiyet olsun Aslı'cığım. Lilya Hanım.
Ben zaten böyle bir şey bekliyordum. Çünkü krem şanti kullanmışsınız.
Evet.
Keki hem kalın olmuş hem ıslatmamışsın. Krem şanti kullanmışsın.
Evet.
Pastacı krem sadece muhallebi pişirmek değil. Pastacı krem biraz farklı yapılıyor.
Evet, ona krema da giriyor.
Ama o yumurtalı pastacı kremi olmalı.
Hı hı.
Bol yumurtalı pastacı kreması.
Evet, onu da biliyorum, evet.
Şanti hiç yakıştıramadım sizi. En azından kremasını yapsaydınız Allah aşkına.
Peki afiyet olsun. Emine Hanım.
Keki çok kalın olmuş hayatım. Keki biraz daha ince olup da pastacı kremasıyla bunu karıştırsaydın,
Normalde, evet.
Arasına koysaydı.
biraz da ıslatsaydın. Gerçekten hiçbir kriteri düzgün değil. Teknik tamamen yanlış.
Peki afiyet olsun Emine Hanım. Necla Hanımcığım.
Dün baklavama çok söz ettin, ince buldun, tatlısı ağzımı yaktın dedin.
Hepimizin genzini yaktı.
Yine benim, yine benim. En azından emeğim var.
Ortak düşüncemizde.
Resmen kuru kako yedim.
Kolaya kaçmışsın.
Menü baştan aşağı kolaydı
Daha bir şey diyeceğim yok.
Yani birkaç gün beklemiş,
zaten.
Yani bir şey diyeceğim yok.
bayatlamış gibi kuru geldi.
Kuru kako yedim.
Peki.
Dışta da kalsaydı böyle olmazdı.
Afiyet olsun herkese. Bakalım Gamze Hanım hamaratlığıyla kaç puan ulaşacak? Aslıcığım buyur puanlarını çevir.
Benim Gamze Hanım'a puanım 2.
2 puan geldi.
Evet.
Dün 1 puanı kullanmıştın.
Evet.
Necla Hanım'a 1 puan vermiştin. Bugün pişman mısın o 1 puandan peki?
Pişman değilim.
Pişman değilsin.
Değilim.
Peki.
Teşekkürler Aslan.
2 için ne diyorsun bu arada?
Adaletli bir puanlama olmadı Aslan.
Bir puanı çorbanızı beğendiğim için verdim.
Teşekkürler.
Diğer yemeklerinizi beğenemediğimi zaten söyledim. Diğer bir puanı da masanıza verdim.
Peki. Afiyet olsun. Emine Hanım buyurun.
Benim puanım da 2.
2 puan geldi.
Emine Hanım'dan zaten günü geçti ya. Herkese yapıştırsın 2'yi yani.
Tabii senin adaletin, tabii senin adaletin öyle güzel ki.
Yapıştırın 2'yi. Emine Hanım tamam sizsiniz şampiyon Emine Hanım.
Benim beşlik masama 3 verdiniz.
Emek yok. Siz...
Bak, bak hiç konuşmaya hakkın yok. Benim hakkımı yedin.
Hayır kesinlikle yemedim.
Benim beşlik masama 3 verdin. Ben senin bak bir saniye.
Size 5 verirsek bizim amacımız ne o zaman Emine Hanım?
Ya, 4 verseydin o zaman.
Neden 4 ve yeterince iyi puan almadınız mı zaten Emine Hanım?
Ben senin puanından bahsediyorum.
Peki 2 puan geldi Emine Hanım'dan da. Lilya Hanımcığım buyurun siz çevirin puanınızı.
Çok üzülerek ama 2.
2 puan geldi Lilya Hanım'dan da. Evet, son puan Necla Hanım'ın.
Bu haftaki yarışmacılar zaten bir iki, bir iki, bir iki, iki tutturmuşlar, bir iki gidiyorsunuz zaten.
Kimseye haksızlık yapmak istemem. Çorban çok güzeldi, masan güzeldi.
Teşekkürler.
Ama diğerlerini kabul edemem.
Peki. Necla Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı.
Gerçekten Gamze Hanım. Vallahi kızım gibi sevdim.
Evet. Teşekkürler.
Ama tabii ki emek verdin. Bak hepimiz de bir emek veriyoruz.
Evet, verdik.
Ama burada yorucu bir şey yok. Hepsi hafif, hepsi hafif olan yemekler.
Yani yorucu, evet.
Yorucu bir şey yoktur. Sadece bu biri masamı eleştirdim. Masam da aynı.
Neyi
Benden
Neyi?
dedin?
masamı eleştirmişti ya, hafif buldu.
Biri mi dedi?
Biri dedi sen kız puanları şimdiden söyledin.
Dur hele.
Daha çevir onu.
Hayır.
Dur. İşte dur.
Çevir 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 bir saniye ağzından söyle.
Biri sadece çorbaya verdim.
Kadir Bey kesinlikle kabul. Bir ne ya?
Hayır, bir verdim.
E sen Aslı'ya dedin ki bana ben sana 3 verdim 2 verdim sen bana 1 verdin.
Vermedi.
E şimdi dün sana ay
Emeklerim vardı ya.
Sen zaten
bir saniye dün sana 2 vermiştin sen ona bugün 1 getirdin verdin. E daha dün Aslı'ya niye kızdın o zaman ben sana şu puanı verdim.
Verdim çünkü sadece çorbasına. Ama o haksızlık etti. En azından vereydi.
E bu bir puan haklı mı yani?
Ama şimdi bunun hiçbir şeysi
Bir puanı kimse hak etmiyor yalnız.
Bir puanı kimse hak etmiyor.
Sen Aslı'nın hıncını ondan mı aldın?
yok asla.
Gamze lütfen.
Gamze bu bak bu bir yarışmadır. Hepimiz şey yaptık.
Ama birlik masa değil ya.
O zaman ben de ona dedim bir değişseydi dedi. O kadar emek vermiştim. Ben de dün daha çok emek verdim.
Sen burada neleri beğendin?
Sadece çorbasını biraz yani acısız haliyle ağzımda şey yaptım.
Yani bence biri kimse hak etmiyor yani.
Ona bir tek verdim.
Biri hak etmedi.
Masa düzenimiz aynı. Fark eden bir şey yok.
Yani bugün bir verdiğine göre dün o zaman Aslı'ya boş boşuna dünyanın lafını
Beni
Kadir Bey ben
etmişsin.
sandalyeye bağlayacaktınız neredeyse.
kesinlikle o biri hak etmiyordu.
Şu an Aslı'dan bir farkın yok senin de.
Kesinlikle. Sen zaten ümidini kesmişsin. Beni de topa attın, tamam mı?
Yok bak Aslı'yla ilgisi yok senin şeyin.
Kadir Bey o puanını değiştirsin. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Şu saatten itibaren istese de değiştiremez, son puan çünkü.
Bak yani son dedim da.
Tamam, sen kendinden zaten dün ümidini kesmişsin.
Ben kestim.
Almışsın 7 puanı, oturmuşsun.
Ben dedim ya böreğimde şeye oturdum.
Ben kendimle beraber Gamze'nin de hakkını yiyeyim diyorsun.
Orada bütün enerjim sıfırlandı.
Geldin bende patladın ya. Benim suçum ne, sen bana 1 puan veriyorsun?
Sende değil. En azından sen de benim emeklerime karşı bir 3 puan vermiş
Tamam,
E ama 2 verdi
olsaydın.
ben sana 2 verdim.
sana.
Sadece çorbana ben senin 2 puan verdim.
Tamam bir çorba ben de bilmiyorum.
Necla abla ölsen dediğinden dönmüyorsun vallahi billahi.
Ama benim çorbam çok güzel
Dönmüyor, dönmüyor.
Yani şunu
olmuştu.
Pişman oldum.
söyleyeyim bak çok sabit fikirlisin.
Keşke sizin masanız sıfırlıktı.
Çok sabit fikirlisin.
Hayır ilgisi yok vallahi.
Evet bak ona bile hayır ilgisi yok.
Sıfırlık bir masaydı.
Bak dün Aslı bir verdi. Yeri göğü inlettin. Şu an Aslı'dan bir farkın yok.
Evet.
Yani o kıza boş boşuna dünyanın lafını söyledin dün.
Ama o bilerek verdi.
E sen de bilerek verdin bunu.
Ama ben bak hiçbir ben de bilerek verdim ama.
<laughs> Hayır bak sana dün bak sen dün Aslı'ya dedin, beni bir dinle.
Benim emeklerim vardı bilerek verdi.
Bak herkesin emeği var. Bak sen dün
Hayır onu kabul
Ben sizin
çok Aslı bir
etmiyorum.
emeğinize verdim.
saniye. Sen dün Aslı'ya dedin ki ben sana 2 verdim.
Helal olsun aslanım. Keşke sıfır olsaydı verseydi.
Sen de bana 2 verseydin dedin.
Evet.
E dün sana 2 verdi bugün 1 verdin.
Ama tamam laf ver Kadir'ciğim şimdi bak Benim orada bir döktürdüğüm emekler var.
Heh.
Hadi hiç de güzel olmasa iki verseydi.
Tamam emek var da dedi ki pişmemiş dedi, pişmemiş dedi.
Ya masa, ben
Pişmişse altı
O zaman o da haklı.
sadece Aslı Hanım'ın masa 2 puan masa düzeni çok beğendim.
kurtarmamıştı. Heh.
Çok şıktı.
Peki.
Çorbam zaten güzel.
Ben değiştirdim, 3 puan verdim ona.
Tamam, bu tartışma bir yere varmayacak. Bu tartışma bir yere varmayacak.
Yok, değiştirmeyeceğim, vicdanım da rahat
Toplamda.
Senin vicdanın zaten sana, ben seni Allah'a bırakıyorum.
gerçekten. Yok. Söyle, ben Allah'ın karşısında gerçekten rahatım.
Sen 7 puanı aldın, oturdun gününde. Ben kimi yanımda yakarım?
Peki. Hiç şimdi Rabbimi mübarek gün bu işe karıştırmayın.
Gamze'yi yanımda yakarım.
O sizin bileceğiniz iş.
Tamam mı?
Ona da verdiğim o iki puanlar zaten
Toplamda 7 puana ulaştın Gamze. Peki Necla abla
Sizinle
belli.
tamam.
aynı masada oturduğum için kendimden utanıyorum Necla Hanım.
Tamam artık, tamam.
Yok yok öyle şeyler söylemiyoruz birbirimize.
Öyle Kadir Bey.
Yok öyle şeyler birbirimize söylemiyoruz. Mübarek gün.
Ben kabul etmiyorum.
Bakın tamam Necla ablacığım sakin ol sen de.
Utanabilirsin, kabul etmiyorum.
Mübarek gün ekranlardayız.
Ya.
Ramazan ayı, hürmet ayı, saygı ayı. Aya da bir hürmetimiz olsun.
Evet.
Sinirlenebilirsiniz. Tamam, birbirimize saygı duymak zorundayız. Gamzeciğim eline koluna sağlık.
Teşekkürler.
Toplamda 7 puana ulaştın.
Evet, maalesef.
Tabii ki de yorumlarda, puanlarda bazen insanın zoruna gidebiliyor. Yorgunluğun da var. Seni çok iyi anlıyorum. Sakin ol. Yarın Lili Hanım'ın günü. Bakalım Lili Hanım hangi hamaratlıklarıyla karşımıza çıkacak.
Evet.
Kendisi hamurda da ette de çok başarılı olduğunu söyledi. Haftanın başından beri güzel de yorumlar yaptı. Yemekten anladığında az çok bize belli etti. İnşallah yarın heyecana kapılmazsınız. Ve yarın En Hamarat Benim de 15.000 TL'nin sahibi belli olacak. Yarın aynı saatte Fox ekranlarına görüşmek dileğiyle 15.000 TL'nin sahibi yarın belli olacak. Sakın kaçırmayın.
Evet.
İyi misin Gamze? Maalesef ki bu masadan herkes sevinçli kalkamıyor. Evet, Gamze Hanım'ın eline koluna sağlık. Dün Necla Hanım'ın evinde bulaşık makinesinin filtresinde kalan deterjanları sıyırmıştı. Onları sıyıran biri kendi aspiratöründeki yağları nasıl unutmuş inanamadım açıkçası. Buzdolabının üstündeki o dolabı da silmemişti. Üç çocuğa rağmen evi gayet güzeldi ama eksikleri vardı maalesef ki. Yemek konusuna geldiğimizde ise oy Necla abla sen beni öldürdün. Dün Aslı'nın biri için kıyameti kopardın, bugün aynı biri sen verdin. Demek ki dün Aslı'ya boşu boşuna laf saymışsın. Gamze'nin menüsüne geldiğimizde ise yarışmacılarımız sadece lezzete puan verdiğimizi düşünüyorlar. Ama maalesef ki bu sıradan bir yemek programı değil, hamaratlık programı. O yüzden 2 saatte daha ağır, daha lezzetli menüler bekliyorum sizden. Şimdi Gamze Hanım'ın yemeklerine ve temizliğine puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.